Merhabalar sevgili öğretmenlerim. Öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Şu an bu videoyu izliyorsanız demek ki güzel bir sıralama yaptınız, güzel bir puan aldınız ve mülakata girmeye hak kazandınız diye düşünüyorum. Ee, ben hani bu zamana kadar sizlere hep K P S S'ye nasıl çalıştım, hani bunları aktarmaya çalıştım, deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Şimdi sıcağı sıcağına da hazır biz de mülakattan çıkıp tercih yapmışken, e, biraz da mülakat sürecinden bahsetmek istedim size. E, kendimi tanıtmayacağım çünkü beni artık hepiniz Instagram'dan tanıyorsunuz. E, ben iki bin yirmi K P S S'de Türkiye yüz otuz birincisi olmuştum. Mülakattan sonra da yüz yirmi altıncı oldum arkadaşlar. Peki mülakat sürecim nasıl geçti? Mülakata nasıl hazırlandım? Biraz bunlardan konuşalım. Arkadaşlar önce şundan bahsedeyim. Eskiden mülakatlarda gerçekten çok büyük adaletsizlikler oluyordu. Ee, işte K P S S'den çok yüksek alan, işte doksan doksan beş alan arkadaşlarımıza mülakatta altmış yetmiş verip puanını düşürebiliyorlardı. Yine aynı şekilde K P S S'den altmış alan arkadaşımıza da mülakattan doksan verip, e, herkesin önüne geçirip onun atanmasını sağlayabiliyorlardı. Maalesef böyle bir dönem de yaşandı. Ama, e, özellikle Ziya Hoca geldiğinde, Milli Eğitim Bakanı olduğunda, e, bu işe bir el atıldı sanırım ki iyi ki de atıldı. Puanlar yuvarlanmaya başlandı. Yani açıkçası mülakat biraz güvenlik soruşturması şeklinde yapılıyor artık. Yani çok da hani bizi elemek için hadi sorulara doğru mu cevap vermiş, yanlış mı cevap vermiş bir bakalım gibi değil de hani geçmişte bir sicil işte kaydı var mı, hani, e, bir olaya karışmış mı, bir suçu var mı gibi biraz bunlara bakıyorlar. Hani böyle durumu olan, e, öğretmenlerimizi eliyorlar. E, diğer öğretmenlerimize hiçbir şekilde dokunmayıp onların puanını yuvarlıyorlar ve dolayısıyla sizlerin de sıralaması değişmiyor. Sadece iki üç kişi fark edebiliyor ki ben de öyle oldu. Ben yüz otuz birinci iken yüz yirmi altıncı olmuş oldum. İnşallah da öyledir. Yani ben hani buradan şunu da söylemek istiyorum. İnşallah kimse mülakatta haksızlığa uğramıyordur. Herkes emeğinin karşılığını alıyordur. Hani biz şu an, e, işin iç yüzünü çok bilmiyoruz. Neler orada yaşanıyor, o öğretmenlerimiz neden elendi onu çok bilmiyoruz. Ama dediğim gibi bu çok azınlıkta olan bir durum. Lütfen bu sizin gözünüzü korkutmasın. Hani istisnai durumlardan bahsediyorum ben şu an. Onun dışında peki biz mülakatlara nasıl hazırlandık? Ee, mülakatlara arkadaşlar bir mülakat kitabı alarak çalışmadık. Yani mülakatın kitabı olmaz. E, çünkü nereden ne soracağını bilemiyorsunuz. Zaten bir tane genel, e, hani kültür soruyor size. Bir tane eğitim teknolojilerinden soruyor. Yani teknolojiyle ilgili bir soru soruyor. Bir tane eğitim bilimleriyle ilgili soru soruyor. Hani bunlar da genellikle yorum ağırlıklı oluyor. Sadece genel kültür kısmı hani tamamen bilgiye dayalı olabiliyor. Hani çok fazla yorum yapamıyorsunuz orada.
Ama hani şu, burada da şöyle bir kolaylık var. Hani o bilgi soruları da gözünüzü korkutmasın. Hep birbirini tekrar eden, geçmiş yıllarda, e, sorulan soruları sorduklarını biz fark ettik. Daha doğrusu geçmişte giren arkadaşlarımız fark etmişler, sağ olsunlar, bu soruları kaydetmişler ve biz mülakata gireceğimiz zaman bu soruları bizlerle paylaştılar. Peki benim profilimdeki linke girdiyseniz ve oradaki soruları gördüyseniz, hani hocam, e, biz bütün soruları mı ezberleyeceğiz, nasıl çalışacağız, e, diyorsunuzdur. E, arkadaşlar öncelikle kendi tarihiniz açıklandığında, işte mesela mülakat üç hafta sürüyorsa birinci hafta birinci gün, birinci hafta üçüncü gün ya da ikinci hafta birinci gün şeklinde sizin tarihleriniz açıklanacak. Bu tarihler açıklandığında kendi tarihinizin geçmiş yıllarda hangi tarihe denk geldiğine bakacaksınız. Yani birinci hafta birinci gün, geçmiş yıllarda birinci hafta birinci gün hangi tarih, buna bakıp eşleştireceksiniz ve o yılların sorularına çalışacaksınız. Bunun için de zaten bizler yardımcı oluruz. Öncelikle sizin mülakat tarihlerinizin belli olması gerekiyor. Ee, daha sonra dediğim gibi geçmiş yıllardan o size denk gelen soruları alıp ezberleyeceksiniz. Zaten çok fazla soru olmuyor. Biz ne yaptık? Biz Telegram grubu oluşturulmuştu. Telegram grubuna katıldık. Şimdi eminim oluşturulan gruplar vardır. Hani ben de öğrenirsem sizinle paylaşırım. Ama bizim, e, katıldığımız gruplar kapatıldı diye biliyorum. Ben de çıkmıştım zaten mülakat olduktan sonra. Orada ne yaptık? Orada, e, kendi günümüze denk gelen kişilerle, mesela birinci hafta birinci gün olan kişilerle bir araya geldik ve onlarla birlikte soruları paylaşıp cevaplandırdık. Yani işte herkes beşer tane soru aldı ve bu soruların cevaplarını yazdı. Zaten biz size gönderdiğim dosyada da hem sorular hem cevaplar var. Siz daha şanslısınız o yüzden. Yani sizin işiniz daha kolay. Daha sonra, e, işte soru ve cevapları okuduk. Birleştirip okuduktan sonra Telegram grubunda sesli, e, canlı yayınlar oluyor. Bu, bu canlı yayınlara katılıp işte orada birbirimize bir tane işte, e, yönetici vardı. Yönetici soruları okuyordu sırayla. Biz de cevaplamaya çalışıyorduk. Bu çok önemliydi. Neden? Evet, biz okuyoruz. Elimizde bir kağıt, işte soru cevapları okuyorsunuz ama hani bunu ifade ediş biçiminiz de çok önemli. Yani konuşmanız gerekiyor, anlatmanız gerekiyor. Dediğim gibi Telegram gruplarında katılamıyorsanız bile, e, yanınızda bir arkadaşınız olsun ya da ailenizden biri olsun. Size o soruları sorsun. Siz de cevaplamaya, yorum yapmaya çalışın. Yani birebir aynı cevapları vermek zorunda değilsiniz. Zaten oradaki cevaplar, e, bu soruları cevaplayan arkadaşlarımızın düşünceleri. Onların yorumuyla yazılmış cevaplar. Yani siz o cevaplara kendi yorumlarınızı da katabilirsiniz. Bu şekilde cevaplamalar yapın. Biz bunu Telegram grubunda yaptık ve gerçekten çok faydalı oldu. E, peki başka ne yaptık? Bu soruları cevapladıktan sonra şöyle bir durum oldu. E, şimdi siz mesela, e, saat gelecek. İşte birinci hafta birinci günsün. Sabah saatinde gireceksin. Şimdi sabah saatinde girdiğinde sana şunu demiyorlar. Saat dokuzda gireceksin gibi bir durum yok. Sabah dokuzla on iki arasında sabah grubu var diyorlar. Sizi listeye sırasına diziyorlar. Siz sıra sıra dizilip sonra işte tek tek çağırıyorlar. İsim isim çağırıyorlar sizi.
Ee, ben mesela biraz listenin sonlarındaydım. Listenin sonlarındaysanız daha da şanslısınız. Çünkü e, mülakattan çıkan kişiler hemen Telegram gruplarına giriyorlar ve mülakatta kendilerine sorulan soruları e, hem soruları yazıyorlar hem cevapları yazıyorlar. Siz zaten kendinize sıra gelene kadar birçok soruyu ve cevabı görmüş oluyorsunuz aslında. Hani bu da büyük bir fırsat. Bunu bütün mülakata giren arkadaşlarımız bu şekilde yaptı. Dediğim gibi burada Telegram grupları aslında kilit nokta. E, şu an hani oluşturulan Telegram gruplarının yöneticileri kim bilmiyorum. Dediğim gibi ben ulaşmaya çalışırım, öğrenmeye çalışırım ama sizler de öğrenirseniz benimle paylaşın, arkadaşlarımıza ulaştıralım biz de. Yani bu şekilde bir mülakat süreci oldu. Aslında mülakat biraz e, güvenlik soruşturması gibi oldu. Çünkü ben mülakata girdiğimde bunu hissettim. E, iki bin on altıda da mülakata girmiştim arkadaşlar. O zaman işte bu şey dediğim zamanlar, işte düşük alanlara yüksek verilen, yüksek <laughs> alanlara düşük verilen işte mülakata da girdim ben. Ve orada gerçekten hani özel okul mülakatına girmişim gibi beni sıkıştırmışlardı. İşte farklı farklı sorular sormuşlardı, şaşırtmaya çalışmışlardı. Ee, benim hani moralimi bozmaya çalıştılar biraz. Hani her türlü tepkimi gerçekten ölçmeye çalıştılar. Ben orada gerçekten bir mülakata girdiğimi hissetmiştim. Ama, e, bu sefer çok farklıydı. Yani formalite icabı olduğu çok belliydi. Karşınızdaki kişiler sizi sıkıştırmaya çalışmak yerine, moralinizi bozmaya çalışmak yerine, yani şöyle söyleyeyim, tam tersi size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Sizin heyecanınızı yenmeniz için hatta sizi konuşturuyorlar, espriler yapıyorlar, sizi rahatlatmaya çalışıyorlar. Ee, ben bunu hani bu sene özellikle hissettim. Ve dedim ki demek ki gerçekten <laughs> puanlar yuvarlanacak. Yani ben anladım dedim ki öyle de oldu. Puanlarımız yuvarlandı arkadaşlar. Dediğim gibi puanım yuvarlanınca benim sıralamam yüz yirmi altıncı oldu. Ama önümdeki dört beş kişi maalesef elendiği için bu şekilde oldu. Ee, peki mülakat günü neye dikkat etmemiz gerekiyor? Arkadaşlar bir, kılık kıyafet, evet tamam bu belki formalite icabı olmuş olabilir ama bizler öğretmeniz, öğretmenlik yapacağız. Ve, e, komisyonun karşısına bir öğretmen gibi gitmemiz gerekiyor bence. Yani bir eşofmanla, e, evdeki kıyafetlerimize girip çıkmak da bence hani bu işi önemsemediğimizi gösterir. Yani biz bu işi önemsiyoruz. Çok çalıştık. Yani istediğimiz puanı elde ettik. Bu sıralamayı elde ettik. Değil mi? Çok çalıştığımızı gösterelim. Gerçekten istediğimizi gösterelim. Yani öğretmen olmak istiyorum, e, mesajını vermemiz gerekiyor. Bu yüzden de bence işte klasik giyinmeye, daha sade kıyafetler giymeye, sade bir makyaj yapmaya, özellikle bayan arkadaşlarım için söylüyorum. Hani dikkat edelim, çok abartıya kaçmayalım o gün. E, ama hani, e, direkt böyle ben sizden şunu da istemiyorum. Yani takım elbise giyin de demek istemiyorum. Tabii giyebilirsiniz. Hatta daha da hoşlarına gidecektir eminim.
Hani burada da kendinizi çok kasmayın ama burada şunu demeye çalışıyorum. Yani abartmayın. Her zaman sadelikten yana olun. Ee, gerçekten hani öğretmen olmak istediğinizi, e, bu işi yapmak istediğinizi karşınızdaki kişiye hissettirin. Onlar bunu hissettiği an zaten sizin heyecanlı olduğunuzu görüyorlar ve sizi, e, böyle rahatlatmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Yani benim en azından karşıma çıkan komisyon bu şekildeydi. Daha sonra Telegram gruplarında konuştuğumuzda da diğer arkadaşlarımız da aynı şeyleri söylediler. Ee, umarım sizler için de aynı şey olur. Yani bu yıl sistemi değiştirmezler. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı da değişti. Hani mülakatlara bir el atılır mı? Bir farklılık olur mu? Ee, orasını tam bilemiyorum ama, e, çok az bir zaman kaldı. Bu kadar kısa bir sürede de çok büyük bir değişiklik yapacaklarını da düşünmüyorum açıkçası. Ee, benim hani, e, içime doğan, <laughs> kalbimden geçen yine puanlar yuvarlanacaktır diye düşünüyorum ve kimse haksızlığa inşallah uğramayacaktır. Ee, şimdiden hepinize başarılar diliyorum o zaman. Yine aklınıza takılan, e, sorular olursa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Hani biliyorsunuz elimden geldiğince zaten cevap vermeye çalışıyorum. Ee, buradan şu soruya da cevap vereyim. Mülakat soruları profilimdeki linkte yüklü. Evet. Ee, onları yüklediğim için şu an kafa karışıklığı olmaması adına notlarımı çıkardım. Notlarımı şu an sildim. Mülakat, e, soruları bir iki hafta içerisinde herkes alacaktır. Düzenini kuracaktır. E, daha sonra ben mülakat sorularını kaldıracağım. Kendi notlarımı alan eğitimiyle ilgili, uygarlık tarihiyle ilgili, e, ve çocuk edebiyatı ile ilgili olan notlarımı yeniden yükleyeceğim arkadaşlar. E, bir de alan eğitimi kitabımı çok soruyorsunuz. Alan eğitimi kitabım da şu an güncelleniyor. Hani çok büyük bir değişiklik yapmıyorum. Çünkü neden? Öğretim programları zaten değişmedi. E, bu seneki sorulara baktığımızda çok sürpriz bir konu, sürpriz bir soru gelmedi. Dolayısıyla çok büyük bir değişiklik olmayacak. E, küçük küçük güncellemeler yapıyorum sadece. O da Kasım ayında inşallah çıkacaktır. Benden haberler bu şekilde. Artık, e, haberler sizden diyorum ve sizlerin haberlerini bekliyorum arkadaşlar. E, başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.